Evet, kadın hastalıkları, doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocamızla tekrar birlikte. Hocam her gelişinde başka bir şıksın ya.
<laughs> Sağ olun,
Vallahi aynen ya.
Vallahi o saatin aynısından bende de vardı.
teşekkür ederim, sağ olun.
Yeni verdim.
Vallahi.
Güzel saat.
Birine mi verdin?
Yok, yeni verdim diyorum.
Yeni.
Saatlerimi değiştiriyorum, şey yapıyorum.
Bunlar karı koca böyle hocam ya. Saatleri sürekli değiştiriyorlar, veriyorlar.
Saat bir merak ya, ben veremiyorum, sürekli alıyorum.
<laughs> Güzel.
İyi bir şey değil tabii sürekli.
Şimdi hocam 22 yıldır annelik hayali kuran Ayşe Bozkurt tedaviye başlamış. Biz seçmiştik, yani siz seçmiştiniz daha doğrusu.
Evet, evet. Geçen ay onun yumurtası çok iyi gelişmedi.
VTR'miz varmış.
Aslında geçen ay başladık.
Hı hı.
Yumurtası gelişmediği için biraz zayıf yumurtalıkları iptal ettik tedavisini. Bu ay iki tane yumurtası büyüdü. Az biraz yumurtası. Yarın toplayacağız inşallah. Güzel yumurtalar çıkar.
Hadi inşallah onun bir VTR'si varmış, onu bir izleyelim, sonra buradayız.
Biraz biriktireceğiz, ondan sonra transfer edeceğiz. Rahmi 8 milimetre. Sağda bir tane yumurtam vardı. Ona bakalım şimdi büyüdü mü? Evet, 20 olmuş. Soldaki yumurtam da o da 20 boyu. Şimdi bunlar iyi büyüdüler. Düne göre de büyümüşler. Geçen ay kanın yükselmemişti biliyorsun, iptal etmiştik. Bu ay eğer bugün kanın iyi çıkarsa bu yumurtaları perşembe günü toplayacağız Allah'ın izniyle. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Sağ olun inşallah hocam. Öncelikle iyi yayınlar Demet Hanım ve Alişan Bey. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Star TV ekibine ve Aret Hocama. İnşallah bana da vesile oldunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Sevincimi, mutluluğumu tarif edemem. Ben 22 yıldır evliyim. Anne olmak için bayağı mücadeleler verdim. Çalışıp biriktirip hastanelere gittim. Parmağımdaki yüzüğüme, kulağımdaki küpeme kadar bozdurdum. Bir okul bahçesine gidip çocuğumun okula gidip okul sıralarında görebilecek miyim? Elinden tutup parka götürebilecek miyim? Yani birçok duygu var. Hangi birini anlatabilirim ki 22 yıldır? Aret Hocama ve size çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Aret Hocam, ben çok sıkılgan biriyim. Yeterince teşekkür edemiyorum. Böyle dile dökemiyorum duygularımı ama o çok babacan yaklaşıyor. Ekibi, hemşireleri, asistanları, kapıdan da ateşimizi ölçen çalışanları dahi hepsi çok çok güzel yüzle karşılıyor. Çok rahatlatıyorlar insanı. Rabbim sizin vesilenizle ve Aret Hocamın vesilesiyle inşallah bana da anne olmayı nasip eder ve tüm isteyenlere nasip eylesin.
Amin, amin. Ne güzel şeyler
İnşallah ya vallahi.
Ay ne
söylüyor ya.
Evet.
güzel şeyler söyledi ya.
Güzel bir şey. Yani çok çok.
Hocam çok fazla var değil mi? Yani şu anda bu tüp bebek tedavisi için.
Ya dünyada da Türkiye'de de öyle. Hem erkeklerin sperm sayıları hem de kadınların yumurta sayıları düşüyor. Mesela biz eskiden yaşı büyük olanlarda zorlanırken şu anda gençlerde yumurtası az olan bir sürü kızla uğraşıyoruz. Hatta evli bile değiller bir kısmı. Üniversite döneminde yumurta dondurmak için geliyorlar, gidiyorlar. Bütün dünyada üreme gücü düşüyor diyelim. Biraz çevresel nedenlerle, biraz stresle.
Değil mi hocam?
Biraz sigarayla belki, bazı yerlerde alkolle, giyim kuşam da etkiliyor erkeklerde.
Beslenmeyle hocam. Değil mi? Nasıl? Giyim kuşam nasıl?
Streç.
Erkeklerde mesela dar giyinmek, streç giyinmek, sıcak etkiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla bunların hepsi yan yana geldiğinde erkeklerin spermi düşüyor, hareketi düşüyor, sayısı düşüyor. Kadınların yumurta rezervi düşüyor, yumurta sayısı düşüyor ve bunlar da bir süre sonra bize işte çocuğum olmuyor diye önümüze gelmeye başlıyorlar. Birazcık da eskiden bu işler bir kaderdi. Yani biz bazen böyle evlendiği zaman menopoza girmiş kadınlar görüyorduk. İşte erkekler görüyorduk, spermi kemoterapi geçirdikten sonra herhangi bir nedenle sıfıra düşmüş ve çocuğunuz olmaz diyorduk. Ama şu anda teknoloji de buna bağlı olarak gelişiyor. Yani önce bir ihtiyaç oluyor, o ihtiyaca binaen de teknolojide bir şeyler oluyor. Şimdi mesela dondurma teknolojileri gelişti. Bundan 10 sene evvel yumurta donduramıyorduk.
Hı.
Embriyo olarak donduruyorduk. Genç bir kızın yumurtası azsa ona bir an önce evlen diyorduk. Şimdi evlen de öyle hemen pat diye evlenilmez ki. Dolayısıyla <laughs> şu anda yumurta dondurup saklayabiliyoruz. Dolayısıyla artık hani benim yumurtam az, ben evlenmedim, menopoza girdim, en azından ortadan kalkıyor. Ya da işte ben kemoterapi göreceğim ya da radyoterapi göreceğim, bu yüzden menopoza gireceğim. Girmeden evvel yumurtayı donduruyoruz. Sonra menopoza girse bile onlarla çocuk sahibi olabiliyorlar.
Peki hocam bu genetik testler ilk tüp bebek tedavisinde ne zaman başlıyor?
Genetik testler bebeğe koyacağımız zaman yapılan testler, bebeğin kendisine yapılıyor.
Hmm.
Aslında bir grup hastaya hasta başvurduğu zaman mesela çok denemeleri varsa, mesela bütün testleri yapıyorsunuz hiçbir şey çıkmıyor ya da tekrar tekrar düşükler yaptılarsa, gebelik kayıpları varsa ya da ailede sağlıksız bir bebek varsa, hani akraba evlilikleri var ülkemizde, bu bizim bir gerçeğimiz.
Hı hı.
Sağlıksız bir bebek varsa nasıl bir hastalık taşıdıklarını, nasıl bir genetik problemi olduklarını tedaviye başlarken yaptığımız testler içerisinde yapıyoruz. Eğer bir problem bulursak bebeğe rahme koymadan evvel o bebeğin o hastalığı ya da o genetik problemi taşıyıp taşımadığına bakıyoruz. Böylece tekrarlayan düşüğü olanlarda bebeğe ait sebepler içerisinde bir sebep varsa onu ortadan kaldırmış oluyoruz.
Hmm.
Çünkü sağlam bebeğe verirseniz sağlam bebek doğuyor. Ya da bugünün güncel konusu mesela SMA diye bir hastalık var.
Evet hocam ya.
SMA'ya benzeyen 10.000 tane hastalık var aslında.
Öyle mi?
Şu anda SMA güncel.
O her hastalık tanınabiliyor mu hocam o şey sırasında?
Kasas.
İşte o şu anda genetik olarak kodu bilinen 10.000 tane falan hastalık var. Dolayısıyla mesela şu anda şeker hastalığı, tansiyonum olmasın, ileride kalp hastası olmayan o yok ama işte mesela SMA gibi, talasemi gibi bir sürü hastalığın hangi kromozomun hangi yerindeki değişiklikten, hangi amino asitin değişikliğinden olduğu biliniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk önce hastalık bulunuyor. Hastalık bulununca DNA'nın neresinde arıza var diye bakılıyor.
Eğer bir şey bulunursa bunu bebeğe koymadan evvel bu koyduğumuz bebekte bu hastalık var mı yok mu ya da bakabiliyoruz. Dolayısıyla sağlıklı bebek elde edebiliyoruz. Yani bizim bugün güncel konumuz SMA'lı bir çocuk doğmuş. Biz bu çocuğu nasıl tedavi ettirelimden daha çok SMA'lı bir çocuk doğmasın, bunun için ne yapalım olmalı. Koruyucu hekimlik çok önemli. Dolayısıyla tüp bebek bu konuda da yardıma geliyor. Çünkü çocuk doğduktan sonra ilaç tedavileri çok pahalı ve hiçbir zaman iyileşme gibi bir umut yok. Hep ömrü uzatma için bütün gayretler. Ama sağlam bir çocuk doğurttuğunuz zaman o kadar hem baştan para harcamıyorsunuz hem de doğduktan sonra o kadar eziyet çekmiyorsunuz.
Hocam bu...
Hocam o zaman pardon Alişan. O zaman yani normal tüp bebek tedavisi görmüyor. Normal yolla hamile kaldı. Yine de bu testleri yaptırması lazım değil mi hocam?
Şimdi mesela eğer böyle bir hastalık taşıyıcılığı varsa ailede normal yoldan hamile kalmaması lazım. Çünkü normal yoldan hamile kaldığı zaman tamam anne karnındayken bebeğin suyu alınıp bu çocukta SMA var mı yok mu diye bakılır ama
Hmm. Ha, o karnından bakılan şey değil mi?
Ama o daha büyük bir
Çok
o zaman
travma.
ızdıraplı bir şey.
çocuk hasta diyeceksin. Hasta deyince bebeği aldırmak zorunda kalacaklar. Yine bir üzüntü olacak.
Hmm.
Tabii o daha büyük
Tabii.
Ya da ben bu çocuğu doğuracağım diyecek, doğuracak artık.
bir travma.
Ama önceden biliyorsan ya da şüpheleniyorsan testleri yaptırdıktan sonra anne ve baba adayında böyle bir taşıyıcılık varsa tüp bebek yapıp bebeği daha rahme düşmeden evvel sağlıklı mı değil mi diye bakıp sağlam bebeği koyduğunuz zaman anne ve babanın taşıdığı bozukluğun bebeğe geçmesini engellemiş oluyorsunuz. Orada kırdığınız zaman bu işi ondan sonraki gelen nesiller de rahat ediyor tabii yani.
Tabii.
Peki hocam bu evlenmeden önce kan testi yapıyorlar ya, yani kan uyuşmazlığı falan var mı diye. Buna da bir çözüm oluyor mu bu? Hani kan uyuşmazlığı olursa ne yaparsan yap çocuk şeyi doğuyor ya, o yüzden diyorum.
Şimdi işte onu yapacaklar mesela büyük bir ihtimalle. Şu anda bakanlığımızın da SMA konusunda özellikle çok eğilimleri var. İlaç almayla ilgili, ilaçların sigortanın ödemesiyle ilgili eğilimleri var. Ama bir yandan da işte normalde biz şimdi bunu talasemi için yapıyoruz. Mesela bir hemoglobin elektroforezi yapılıyor. Antalya gibi yerlerde %10 civarında var talasemi taşıyıcılığı. Yani akraba bile olmasan iki kişinin birbirine denk gelmesi mümkün.
Bayağı çok. İşte onu diyorum. Evet.
Eğer böyle bir durum varsa en azından çift önceden biliyor ki eşler talasemi taşıyorlar. Çocuk sahibi oldukları zaman %25 ihtimalle hasta bir çocuk doğurabilirler. Olmasın diye tedavi oluyorlar ve sağlam bir çocuk doğuruyorlar. Aynı şekilde genetik olarak yapılan tarama testleri var. Yani mesela bir kan alınıyor kadından ya da erkekten. 10.000 tane hastalığı o test içerisinde tarıyorsun.
Yaptırdık bir şey.
Tarıyorsun. Baktın ki hiçbir hastalık yok, hiçbir şey çıkmadı. O zaman koca taşıyor olsa bile karşılığında herhangi bir taşıyıcılık olmadığı için çocuğun hasta olma ihtimali yok.
Hmm.
Ama kadında mesela bir taşıyıcılık buldukları zaman o zaman kocaya da yapıyorlar. Aynı hastalığı o da taşıyor mu acaba diye. Eğer varsa böyle bir şey o zaman bu hasta bir çocuk doğurabilir deyip Tüp bebekle sağlıklı bir çocuk sahibi olabiliyorlar. Yani şu andaki eğilim acaba bu test, çünkü pahalı testler bunlar, genetik testler.
Tabii tabii.
Acaba herkese yapılabilecek şekilde getirilebilir mi? Daha basit, daha kolay, daha çabuk testler yapılabilir mi?
Hmm.
Tüp bebeğin bir süre sonra büyük oranı, şimdi üremeyle ilgili uğraşıyoruz ama büyük oranı bu genetikle ilgili olacak. Yani hasta bebekler doğmasın diye yapılan bir tedavi yöntemi olacak.
Tabii.
Şu anda maalesef Türkiye'de bu konuda çok uyanık değiliz. Hem kanser öncesi yumurta ve sperm dondurma konusunda çok uyanık değiliz.
Hmm.
Hem de hastalıkların taşıyıcılığı. Genellikle biz hasta çocuk doğuyor, onu tedavi etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama hasta çocuklar olmasın, koruyucu hekimlik anlamında çok uyanık değiliz. Mesela bize Azerbaycan'dan oradan buradan talasemili, çünkü Akdeniz ırkında bu fazla, talasemili çocuk doğurmuş, ikinci bir çocuğu doğursun, birinci çocuğa kök hücre versin diye bir sürü talep oluyor. Orada böyle gruplar var annelerin birleştiği.
Aa.
Ama mesela Türkiye'den işte benim birinci çocuğum talasemi oldu, ikinci çocuğu doğurayım da birinci çocuğa kök hücresi vereyim falan gibi bir talep pek olmuyor. Olması lazım, bunların yapılması lazım yani.
Ama işte bilinçlendirmek lazım hocam. Sizin gibi değerli hocalar konuşacak ki biz toplum da birleşsin.
Bilinçlendirmek lazım. İşte hematologlarla konuşuyoruz, onkolojiyle, kanserle uğraşan doktorlarla konuşuyoruz. Ama o anda öyle bir şey oluyor ki mesela bir kadın meme kanseri olmuş, geliyor, birincisi bir an önce iyileşmek istiyor, yani ölmek istemiyor, tedaviye başlamak istiyor.
Hı hı. Tabii. Tabii ki.
İkincisi acaba bu kullanacağım ilaçlar meme kanserimi azdırır mı diye düşünüyor.
Hmm.
Dolayısıyla bir tedirginlik de var. Bir an önce tedaviye başlıyorlar. Ama bugün artık teşhis yöntemleri de gelişti.
Doğru.
Meme kanseri erkenden teşhis edilebiliyor. Erkenden teşhis edilince çoğu da iyileşiyor. İyileşiyor, sonra bir bakıyorlar çocuk olmuyor, yumurta kalmamış kemoterapiden dolayı filan.
Hmm.
Ondan sonra daha üzücü sonuçlarla karşılaşıyorlar. Dolayısıyla biraz farkındalık yaratmak lazım. Söz açılmışken onu söyleyeyim. Bu kemoterapi görecek, yani meme kanseri olup da hormona duyarlı bir tümörü olup da ilaç kullanmaktan korkanlar için söyleyeyim. Bizim şu anda bunlar için yaptığımız tedavinin meme kanserini herhangi bir hızlandırıcı ya da arttırıcı bir etkisi yok. Çünkü biz bunlarda özel bir tedavi yapıyoruz. Yumurtaları büyütüyoruz ama hormonları hiç yükseltmeden büyütmeye çalışıyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla hem de çok uzun bir süre değil, bir 15-20 gün içerisinde istediğimiz bir yumurta rezervi varsa bir sürü de yumurta alıyoruz.
Korkmasınlar yani.
Dolayısıyla bundan korkmaya hiç gerek yok.
Hocam bir şey sormak istiyorum.
15-20 günde bir gecikme değil.
Bu çok çok önemli ve hani az önce Ayşe Hanım da dinledik. Hani çok istiyorlar. Yıllarca çocuk sahibi olamayan insanlar var. Bu böyle mağdur edilen bir sürü aile var. Mesela diyorlar ki işte spermi çoğaltıyoruz.
Ne bileyim yumurtanızı çoğaltıyoruz. Şu bitki, şu krem, şu bilmem ne, şu şöyle. Yani tıbben hocam, tıbben böyle bir şey mümkün mü?
Aman vallahi çok güzel. <laughs> Yok değil.
Yani inanmasınlar değil mi böyle şeyler?
Çünkü bir kere yumurta çoğaltmayla ilgili söyleyeyim. Şimdi yumurta çoğaltmayla ilgili bir sürü kullanılan işte otlar motlar var. Bir sürü kullanılan yumurtalığa yapılan yöntemler var. Şimdi kadınlar yumurta üretmiyorlar bir kere. Kadınlar yumurtalarıyla doğarlar, yumurtaları tüketirler ve menopoza girerler. Yani kadınlar erkek gibi değil. Erkekler öldüğü güne kadar iyi kötü bir sperm üretimi var. Ve verdiğin bir şeyle ya da kullandığı bir şeyle ya da düzgün beslenmeyle, kilo almamayla, spor yapmayla, çünkü kilo almak da bacaklar kalınlaştığı zaman testisleri ısıtıyor ve sperm yapımını düşürüyor. Yani sağlıklı bir birey olursan, sağlıklı beslenirsen sperm yapımın iyi oluyor. Ama kadında öyle bir şey yok. Kadında yumurta bitiyor. Yumurta bittiği zaman menopoza giriyor. Dolayısıyla bizim herhangi bir ilaçla, herhangi bir bitkiyle ya da yumurtalığa yaptığımız bir işlemle bugün için yumurtalığa yumurta ilave edemediğimiz için, ekstra yumurta ilave edemediğimiz için yumurtayı arttırmak gibi bir şey söz konusu olamaz.
Kalitesini falan arttırır mı?
Dolayısıyla o yapılan tedaviyle oluyor. Yani bizim kullandığımız ilaçlar yumurtası az olanlarda farklı, yumurtası çok olanlarda farklı. Sen şimdi kapıdan gelen herkese yumurtası az olana çok olana aynı tedavi yaparsan bazen de iyi sonuç alırsın, bazen de kötü sonuç alırsın.
Olmaz.
Ama tüp bebekte her hastanın kendine göre bir problemi var. Yumurtası az olanlarda onlara göre bir tedavi yaparsan bir yumurtası olan bile çocuk sahibi olabilir. Çünkü normalde insanlar zaten evlerinde bir yumurtayla çocuk sahibi oluyorlar.
Tabii.
Demek ki tüp bebek yaptığın zaman çok yumurta olması çok güzel. Keşke herkesin çok yumurtası olsa da az yumurtası olanlar da çocuk sahibi olamayacaklar diye bir şey yok. Onlar sadece biraz daha fazla uğraşmak zorunda kalıyorlar. İşte Ayşe Hanım uğraşamamış. Ona da biz yardım edeceğiz inşallah. Onu buraya 22 sene sonra çocuk sahibi olmuş vaziyette getireceğiz.
Ay inşallah hocam ya.
Vallahi güzel haberlerinizi bekliyoruz hocam inşallah.
Evet. İnşallah iyi olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hocam o kadar güzel anlattı ki soru bile soramadık.
Bu aynen vallahi çok güzel.
Bir dahaki sefer o soruları toplayalım. Bir dahaki sefere yumurta gibi soruları biz.
İnşallah.